Ev dışında tuvalete giremeyen Mehmet'in trajikomik hikayesi. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Mehmet herkesin içinde gayet normal biri gibi görünüyordu. Ne var ki onun kimseye söyleyemediği gizli bir sırrı vardı. Evinin dışında asla ama asla tuvalete giremiyordu. İş yerinde herkes kahvaltıdan sonra sırayla tuvalete giderken Mehmet masasında kıpır kıpır otururdu. Arkadaşları "Hayırdır, miden mi bozuk?" dedi. O da her seferinde aynı yalanı söylüyordu. "Yok yok, ben sabah hallettim evde." Ama gerçek bambaşkaydı. Mehmet'in vücudu dışarıda bir kapı kilidiyle birlikte otomatik olarak kilitleniyordu. Bir gün ofiste işler uzadı. Kahve üstüne kahve içti. İçinde fırtınalar kopuyor ama dışarıdan sessiz görünüyordu. Sonunda dayanamayıp lavaboya gitti. Kapıyı kilitledi tam oturacakken. Bir ses geldi. Tık tık. Boş mu acaba? Mehmet'in refleksi anında devreye girdi. Kaskatı kesildi. Dakikalar geçti. Tık yok. Ama artık her şey bitmişti. Beyin burası ev değil diyordu. O gün öğle arasında taksiyi çağırdı. "Abi, acil evime götür." Taksi şoförü şaşırdı. "Abi, evde bir şey mi unuttun?" "Evet," dedi Mehmet, rahatlığımı. Bir başka gün arkadaşlarıyla uzun yola çıktılar. Yol altı saat. Hepsi mola yerinde sırayla gidip geldi. Mehmet arabada kaldı. Camdan dışarıyı izledi. Arkadaşları "Gel artık, sıra yok." Mehmet "Yok ya, ben dayanıklıyım. İçimde bir güç var." O güç mide gurultusuyla birlikte sesli bir şekilde onu yalanladı. Eve döndüğünde anahtarı bile çıkaramadan kapının önünde eğilip "Ah be evim, sensiz olmuyor" diye mırıldandı. Benzer durumu yaşayan çok kişi vardır. Yalnız değilsiniz.